Bu balonları rastgele yürüyen birisinin sırtına fark edene kadar tek tek tutturacağım. Çok riskli, inşallah birisi dövmez bizi. Rastgele birine tutturacağım. Bak şurada tek başına bir çocuk yürüyor. Tutturayım mı ona?
Olabilir.
Oğlum hala fark etmiyor. Bütün balonları taktım, hala fark etmedi anasını satayım. Lan telefonla konuşmaya başladı, hala fark etmedi. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Abi ona dokunmayacağım artık, öyle gitsin eve. Gitsin. Ya hadi gidelim. Hadi yürü.